Evet, Aslan Tarot'tan herkese günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki bugün de iyisinizdir. Haftayı bitirdik sayılır. Bugün son gün. Hafta sonunuzu keyifli geçmenizi umarım. Arkadaşlar bugün aklımdaki kişi senden ne saklıyor? Bunu sorgulayacağız. Zamansız zamana niyet alalım. Yaptığınız beğeni ve yorumlardan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Ki dün bir kolektifteki arkadaş yazmış. Sanırım ki eşi herhalde ki kendince işte eşinden ayrılsın mı diye yazmış. Öyle bir şey demiyoruz kimseye. Sonuçta bu Allah'ın takdiri. Üçlü ilişki de var, dörtlü ilişki de var, bekarlar da var, flört edenler de var. Ya burada herkes kendine göre ele alsın. Burada dayanamıyorsanız aldığınız rehberliği zaten izlemeyin. Burada kendinize ayrı olacak şeyler duymaya çalışıyorsunuz. Duyduğunuz şeyler hoşunuza gitmeyebilir. Herkese göre davranmıyoruz çünkü. O yüzden yani yazarken de onu düşünerek yazarsanız sevinirim. Siz eşitsiniz ama siz kendinize göre alın. Yani sonuçta karşı tarafın gittiğini düşünün. Üçüncü kişi enerjisi olarak. Eğer karşı taraf burada değilse e, o zaman karşı taraf eşidir. Öyle değil mi? Siz eşiydiniz, ayrıldıysanız da siz kendinize göre alın. Yani burada üçlü ilişki noktasında sınanan birçok insan var. Bunu kimse yargılayamaz. Ve siz de eşiyseniz bu noktada bunu da biz oluşturmuyoruz sonuçta. Allah bu şekilde takdir ediyor ve hepimizi böyle bir sınava sokuyor. Sizler de bu sınavın içindesiniz. Evet, bizler ne saklıyor? Bunu sorgulayalım mı? Sorgulayalım. Önce enerjisini bir görelim. Kolektifin aklındaki kişi bizden ne saklıyorsun? Burada öncelikle kalp çakrasıyla ilgili bir durum attı. Sakladığı şey, o. Birincisi sizinle, bakın burada şimdi evlenmek noktası var. Diyor ki burada, <laughs> şimdi herkes kendine göre alsın. Yeniden eylem yapıp evlenmek istiyorum. Bakın diyor ki burada yeniden toplum tarafından seninle tanınmak istiyorum. Bu kalbi tekrardan aktif etmek enerjisel anlamda birlikte bir evlilik, bir sözleşme, bir anlaşma yapmayı istiyorum. Bunun için şu anda bir yol arıyorum. Evet. Burada diyor ki bir yol arıyorum. Bu kapının bana açılması adına da mücadele ediyorum. Yürüyorum o aydınlığa doğru.
Ve aynı zamanda eğer ki evliyse diyor ki bu evlilikte, yani sizinle evliyse değil, karşı taraf evliyse, siz evliyseniz demiyorum burada. Karşı taraf eğer sizinle de evliyse, daha önce ayrıldıysanız size gelmek. Yok, karşı taraf sizden bağımsız evliyse, evet, o ayrılığından, o evliliğinden ayrılarak size gelmek. Ve ilk ayrılan siz olmayacaksınız sonuçta, değil mi? Ve net bir şekilde şunu diyor: sen bu, bugünlerde ya da işte bana çektiğin o kılıç yüzünden önüme engeller koydun. Göremiyorum seni. Ne olduğunu ne bittiğini anlayamıyorum. Yüklerim ağır. Aynı zamanda şu anda eşimle çatışma halindeyim. Annemle, kardeşimle çatışma halindeyim. Mutluluğu istiyorum. Evet, tekrar, tekrar, tekrar seninle aynı alanda, aynı dünya içerisinde olmayı çok istiyorum. Sana yaptıklarımdan kaynaklı çok fazla negatif bir durumda takılı kaldım. Oturdum, düşünüp duruyorum. Bu engelleri nasıl kaldırırım diye. Bakın engellerin önüne engel çıktı. Bunu birincisi sizi engel olarak görüyor bu ilişkide. Çünkü kılıç çektiniz ama siz o kılıç çekene kadar birçok şeyi önüne geldi. Ne geldi? Bakın eşini koydu, annesini koydu, kardeşini koydu. Ya da bir iş arkadaşını dostum dedi, bir kişiyi koydu. Hep önüne birilerini koymuş engel olarak. İşte şimdi bu aşkın önündeki engeli nasıl kaldırırım diye de enerjisel olarak düşünüyor. Sizden sakladığı şey bununla ilgili bir eylem yapmak istediği. Siz eğer görmüyor, duymuyorsanız da bu eylemi yapabilmek adına şu an mücadele veriyormuş. Tekrar bu aşkı kazanmak istiyor. Başka bir şey değil. Kapıları zorluyor. Ve burada bakın daha önce evlilik noktasına gitmiş olanlar ya da daha önce birbiriyle evli olan iki, yani sizinle karşı taraf evliyse bu kişiler ya da birbirine söz vermiş mesela sevgili olan insanlar, herkes kendine göre aslında burada. Bu kişilerin önündeki engeli açmaya çalışan bir aklımdaki kişi var. Yine de ben sana aşığım, senin şefkatine çok fazla ihtiyacım var. Bizim bu yolculuğumuz çok zorlu, bunu biliyorum. Aşk yolculuğu var burada. Bazıları tabii uzakta, onu da söyleyeyim. Uzaktan size gelmek istemiş, gelememiş. Yolları kapanmış. Hep engel olarak koyduğu şey bu. Evet. Saklıyormuş bunları. Şimdi gelelim. Duygu, düşünce, olay ne varsa. Benden ne saklıyorsun?
Sen diyor tam böyle evlenmek adına artık yola çıktın. Ve ben bunu biliyorum ki bir seçim yapmam lazım. Bazıları üçlü ilişki dedik ya. Bakın burada bir seçim noktası var. İki kişi var. Birisi mesela bekarlar için söyleyebilirim. Siz bekarsınız. Karşı tarafta bir e, hayatlı biri olabilir. Ve o kişiyle sizin aranızda bir seçim yapma noktası olduğunu söylüyor şu anda. Karşı taraftaki illaki sevgili olacak, eş olacak diye değil. Karşı taraftaki onun mesela arkadaşı da olabilir. Onun çok zorlayan annesi, kardeşi de olabilir. Öyle söyleyeyim. Bakın burada pişmanlık enerjisi olduğunu söylüyor. İkincisi, sizinle tam böyle evlilik yoluna girmiş bakın geçmişte. Şimdi seçim yaparak e, size olan aşkını itiraf etmek istiyor. Çünkü geçmişte bu aşka, bakın bu iki enerji de sizin. Geçmişteki bu aşka ihanet ettim. Ben pişmanım. Bunu saklıyor. Pişmanlığını gelip söylememiş. Çok üzülüyorum. Hatta seni kaybetmek istemiyorum, korkuyorum. Diğer bir türlü ailesi içerisinde bekar biriyle ya da iş yerindeki bekar bir kadın. Yani bekar derken hani evlen boşanmış da olabilir, fark etmez. Evlenme noktasına gelmiş bir kadınla e, yaşadığı bir sorun ya da onun yüzünden sizden ayrıldıysa, bir seçim noktasına gittiyse, yani o etkilediyse, bir dişil enerji değil bu, bu bir kadın. Evet, kardeş dediğimiz gibi ya da e, arkadaş, dost dediğimiz birisi olabilir. Ondan dolayı da şu anda yaptıklarına pişman olduğunu söylüyor bu arkadaş. Dağılmış. Hem iş yerinde dağılmış bu kişi, malı, mülkü, kariyeri, para, pul noktasında dağılmış olduğunu söylüyor. Ve diyor ki geçmişte böyleydin, şimdi bakın geçmişte şu üçüncü versiyonda şu, geçmişte senin ha, evlenmeye hazırdın, ben değildim. Evet, ben farklıydım. Bir seçim yaptım, yaptığım seçim yanlıştı. Şimdi o seçimi değiştiriyorum. Sana aşıkmışım meğerse. Bu yüzden şimdi seni seçiyorum. Şifa enerjisi çalıştırmak istiyorum. Burada ve hani daha önce seni çok fazla yordum. Çok fazla sana laf söyledim, kırdım. Araya koydum üçüncü kişileri. Bu yüzden engellerim oldu. Ve şu anda ben bunların hepsini temizlemek istiyorum. Diğer bir versiyonda böyle burada. Devam edelim.
Şunun üzerine bir tane atmak istiyorum ya. Eski halini değiştiriyor arkadaş. Evet. Burada pişmanlık, geçmişindeki enerjiden pişman, yaptıklarından pişman. Şu anda evet aynen böyleymiş. Şifalandırmak adına bir adım atmaya çalışıyor. Kendine de öfkeli biraz. Bunu saklıyor. Başka ne saklıyorsun? Telafi etmek için hazırlık yapıyormuş arkadaşlar. Burada kendini bir kayıp enerjisine sokmuş. Siz o kadar güzel, o kadar yakışıklı, o kadar aşk içinde görünüyorsunuz ki ona, onun gözüne hala hiçbir değerinizi yitirmemişsiniz. Ve diyor ki bir özürle, bir şekilde senin gönlünü almak istiyorum. Tekrar bu ilişkiyi telafi etmek istiyorum. Yaşadığım onca soruna biliyorum ki ben yaşattım ama artık zamanı geldi. Bunu telafi etmenin zamanı geldi. Artık bir yerde bitirmek, geçmişi bitirmek ve bu telafi ve bu e, tabut olayı şu, geçmişte size yaptığı hataları telafi ederek bitirmekten bahsediyor. Bunun zamanı geldiğini söylüyor kendince. Artık güçlendim, daha iyiyim, daha dengedeyim seninle dedi ve eylem yapmaya hazırım. Evet, harekete geçmeye hazırım. Öyle bir gücü oluşmuş bu beyefendinin ya da hanımefendinin karşı tarafta. <laughs> Bunları saklıyor şu anda. Bir şefkat enerjisi içerisinde. Evet, bu aşk bir yolculuğu. Artık yorgun olmak noktasında ya da bu yolculukta zorlu bir süreci bitirmek istiyorum. Zamanı geldi. Potansiyelimi artık görmeye başladım. Senin de potansiyelini görmeye başladım. Daha önce görmemiştim. Ama artık iyileştik bu durumda. Haydi bakalım. Başka ne saklıyormuş? Evle ilgili bazı sorunlar var. Belki annesiyle babasıyla ilgili sorunları var. Ya da işte evlidir karşı taraf. Sizinle değil ha. Karşı taraf başkasıyla evlidir. Acı çekiyor. Orayla yaşadığı süreçte kavgaları var, çatışmaları var. Bir ayrılık noktası orada şu anda belirmiş durumda. Bir karar vermeye çalışıyor. Sağlam bir enerjiye geçmeye çalışıyor. Size doğru sağlam gelebilmeye çalışıyor. Daha adil, daha kararlı, kale gibi.
Diğer bir mesele de şu. Eğer ki e, bu arkadaş evlenme noktasında korktuysa, kaçtıysa, evlilik onun için bir sorunsa, bunun sorumluluğu alamadıysa, işte sağlam duramadıysa, daha doğrusu yanınızda cesur olup korkmadan duramadıysa, işte şimdi diyor ki bu sorumluluğu almak adına evlenmeyle ilgili bir sorunumu hallediyorum. Geçmiş karması vardır bununla ilgili. Anne babadan yaşadığı ilişkiden kaynaklı istemiyordur, güvensizdir. Korkuyordur ilişkilerde sağlam olmasından. İşte şimdi yorgun, bunlarla uğraşa uğraşa kendi travmatik tavırları ya da geçmiş ilişkilerle aldatılmışlıkları, bununla ilgili kendi içinde travmatik tavırlarını yormuş onu. Ve diyor ki bu yorgunluğa rağmen ben önce sana gelmeden önce bunları hallediyorum. Şu anda ev meseleleri vardı. Her şey daha sağlam olabilmek için. Sana daha sağlam gelebilmek için. Çünkü sana çok acı çektirdim biliyorum. Bak bunu da rüyalarımda görüyorum. Sana söylemiyorum bunu, saklıyorum ama seni ne kadar kırdığımı bu rüyalarda görüyorum. Hatta seni kırdığımı ve senin de başkalarıyla artık yoluna devam ettiğini ben bu rüyalarda görmüyorum. İlahi rehber. Bakın burada ikiz alevinizle tanıştınız. Evet, geçmişimizde tanıştık. Ve diyor ki o zaman bilge değildim. O zaman olgun değildim. Biz birlikte olgunlaşıyoruz bu yolda dedi. O baya baya tecrübeye geçmiş arkadaş. Bu aşk yolculuğu derin arkadaşlar. Başka ne saklıyormuş? Güzel şeyler söylüyor değil mi? Yolculuk dedik, bakın yolculuk çıktı. Bu bir aşk yolculuğu. Eğer bir seyahatse, işte bir düzen değişikliği yolculuğuysa şurada söylüyor. Diyor ki sen artık çok gururlusun. Bunu biliyorum ve haklısın da. Ama ben de yapayalnızım. Hiç kimsem yok. Boşluktayım. Kopukluk hissi var içimde. İletişimsizim. Başkalarıyla iletişim kurmaya çok hevesli değilim. Seni, seni o kadar çok merak ediyorum ki araştırıyorum. Bakıyorum. Oradan buradan dikizlemeye çalışıyorum. Ama bazen görüyorum, bazen duyuyorum, bazen hiçbir şey görmeyip duymuyorum. Şimdi buradaki yolculuk çoğu için sanki bir düzen değişikliği yolculuğu. Hani somutta artık bir planlama yapıyor sizinle. Diyor ki Bu kıyıda olduğum yerde memnun değilim. Daha adil bir noktada sana ulaşarak bu ilişkiyi sağlam bir temele oluşturmak istiyorum. Seninle telepatik olarak sürekli iletişimdeyim. Başkalarıyla iletişimsizlik var ama sizin sözleriniz o kadar çok geçmişte ona iz bırakmış ki bunları aklına getiriyor. Telepatik olarak da zaten sürekli bir iletişim var. Ve diyor ki sizi çok merak ettiği için de ben e, planlarımı hızlandırmak istiyorum. Çünkü dikkatinizi çekmeye çalışacakmış. Dikkatinizi çekmek adına korktuğu için dikkatinizi çekmeye çalışacak. Başka birçok seçeneğiniz olduğu için bunu isteyecek. Sürpriz var diyor ortada. Görülen, görülen bir şey değil şu anda ama bu ayrılık sürecinde her şeyi anladım, öğrendim ve artık biliyorum ki planlarımı hızlandırmam gerekiyor. Adil bir şekilde sana gelebilmek adına. Bu yolculuk öyle bir yolculukmuş. Güzel. Bir de buradan alalım. Ne saklıyorsun? Hayal ediyorum seni her gün. Her gün <clears throat> seninle yatıp seninle kalkıyorum. Bir yıkım içerisinde geçtim. Şu an hayatımda bir yıkım var. Sensizlik beni bitirdi. Yapayalnızım. <clears throat> Her şeyi olgunlaştım. Her şeyde artık olgunlaştım. Aklım yerinde, zihnim berrak. Şu an ay döngüsündeyiz. Yeni aydayız biliyorsunuz. Ve bu sessizlik onu tamamen yanıldığı o süreçlerle yüzleştiriyormuş. Sizin onun için bir şans olduğunuzu, bakın yıkım üstüne yıkım. Burada çok yıkım var. Kendisi hayatında birçok şeyle uğraşıyor olabilir. Ama ikilemleri noktasında bir yıkım da söylüyor. Çünkü çok fazla ikilemde kaldı ya. Peş, sürekli negatif, sürekli aklı bulanık biriydi. Bu yıkım onu aydınlatıyor. Öyle söyleyeyim ben size. Yıkılmasa hiçbir şey yapmayacak, devam edecek olduğu yolda demek ki. Ama şimdi yıkılınca her şey değişiyor, değil mi? Olgunlaşıyor kişi, anlıyor daha fazla. Ve sürpriz, neymiş sürpriz? Bu aşk için savaşmayı seçiyor. İçindeki savaşçı harekete geçiyormuş. Hanımefendinin ya da beyefendinin. Yakında diyor, ikinci bir şansı istemek için sana geliyorum. Ve iletişime geçeceğim dedi seninle. Bu, bu sürpriz belki çok fazla hayal kuruyor sizinle ilgili. Hayallerini dile getirmek. Belki diyecek ki Hemen evlenip bir yuva kuralım. Ya da diyecek ki işte benim sana borcum vardı. Onunla vermek istiyorum. Sen hak ettiğin her şeyi vermek istiyorum. Bir jestle, bir sürprizle görünür kılınacak. Burada size yakında iletişime geçeceğini söyledi. Peki. O zaman bir işaret alalım. Benden ne saklıyorsun? Bunları saklıyor tabii abi. Yıkımda. Onu söyleyeyim, bayağı kötü. Bu yıkım üstüne bir tane de buradan atmak istiyorum da. Nasıl bir yıkımmış? Kader bizi bitirdi. Öyle hızlı gelişti ki her şeyi anlayamadık bile. Çok kötüyüm ve şu an yeni aydayız. Bakın ay, ay döngüsü zaten veriyor. Kendisi o yıkımı yaşıyor ama nasıl bir yıkım? Hayallerin yıkımı mı acaba? Evet, çok fazla matematiksel hesaplar yapmış sessizlikte ve zaman o kadar hızlı akmış ki zaman geçtikçe daha da kötü olmuş bu ayrılık süreci onun için, onun içinde bir yıkım oluşmuş. İyi, hadi bakalım. Bağımlılıklar, yani bağımlı olduğun ne varsa bununla ilgili özgürleşmeye çalıştığı bir süreçte. <clears throat> Hatta size bile bağımlıymış. O kadar. O kadar çok düşünüyor ki sizi her gece, belki uyandığında, belki yatarken, belki gün içinde sürekli düşünüyor, düşünüyor ama aslında burada diyor ki sen düşünüyor olabilirsin ama ben seni daha çok düşünüyorum. Böyle bir durumdan bahsediyor burası. Şunun üzerine bir de bu buradan atalım. Nasıl bir düşünceymiş tabii. Evet, adalet. Düşünce bu. Dün ilahi adalet tecelli ediyor mu dedik. Zaten hep çıktı. Bugün de diyor ki düşünüyorum. Seni size temeller daha sağlam bir şey sunmak adına düşünüyor. Daha dengeyi sağlayabilmek adına düşünüyormuş. Haydi o zaman Rumi bize soralım. Olası en yakın zamanda bu arkadaş nasıl geliyormuş? Diyor ki yarın deme sistem. Bir an önce şu somut adımı atıyorsun ve bu dünyayı kuruyorsun. Yani evlilik, bir bütün olmak. Artık kendi dünya içerisinde bu kadar acı çekmeye gerek yok. Bir an önce somut adım atacak burası ve diyecek ki bütün dünya Allah'ın heybetiyle var olur.
Kalbinizdeki dileği bu adımla size Allah tattıracak, verecekmiş. Dilekleri dokuzlu bir zamanda gerçek olacak ki şanslı bir dönemdesiniz. El üstünde tutulacağınız bir süreçtesiniz. Ortada bir aşk var ve bu aşk için gerekli ne varsa sistem size sunacakmış. Onun tarafından. Yani adımlar geliyor, dilekler gerçekleşiyor arkadaşlar. Ve burada diyor ki nasıl bir adım? Dokuzlu bir zamanda dilekleriniz gerçekleşiyor. İnşallah bu ayın dokuzu, yirmi, yirmi dokuzunda dilekleriniz gerçek olsun. Ya da dokuz saat sonra diyelim. Alın kabul edin, beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.